Yani biz 5 vakit namazımızın hiçbirisini camide kılamadık. Namaz kılmamıza müsaade edilmedi. Urumçi'de son durağımızda pasaportla girdiğimiz bir iki tane göstermelik içinde namaz kılınan cami vardı. Oralarda ezan sesine şahit olduk. Yani biz 5 vakit namazımızın hiçbirisini camide kılamadık. Namaz kılmamıza müsaade edilmedi. Urumçi'de son durağımızda pasaportla girdiğimiz bir iki tane göstermelik içinde namaz kılınan cami vardı. Oralarda ezan sesine şahit olduk.
Ettim. Daha sonra böyle videolara bakarken bir baktım ablanın elindeki o satır kalın böyle zincir gibi bir halatla tezgaha bağlanmış. Yani satırı ayıramıyorsun. Ondan sonra Allah Allah bu ne falan dedim. Sonra bütün videoları böyle kontrol ettim böyle bütün sokaklarda, bütün şehirlerde çektim. Bütün her yerde. Bütün kesici aletler, delici aletler, satırlar, bıçaklar her şey böyle zincirlerle ya da kalın halatlarla bütün hepsi bağlanmış. Düşünün yani koca bir halka işte oradaki 15, 20, 30 milyon işte ne kadarsa rakam. Bütün herkese topyekun terörist muamelesi yapan bir bakış. Yani düşünün her yer zaten kamera. Öbür taraftan benzin almanız bile bir sürü prosedüre bağlı. Evinizdeki bütün bıçaklar, bütün kesici, delici aletler QR kodlarıyla kimliğinize tanımlanmış. Evde ne varsa hepsi size zimmetlenmiş falan. Şimdi böyle bir durum.
Taha Kılıç kardeşimiz Çin devletinin davetiyle davet ettiği gazetecilerden değil, kendi imkanlarıyla kendi cebinden harcayarak kendi hür iradesiyle bağımsız tek başına oraya gidiyor. 5-6 vilayeti 8 günlük sokak ziyareti ve birkaç turistik ziyarete açık olan camiyi geziyor, ibadet edeyim diyor. İbadete müsaade edilmiyor. Bunları gördü, gözlemledi ve Türkiye'de döner dönmez Kayıp Coğrafya Doğu Türkistan Seyahatnamesi'ni yayınladı. Daha yayınlanmadan Taha Kılıç kardeşimize aracılar, hatırı sayılır siyasiler, Çin Büyükelçiliğinden tutun birçok kişi aracı olarak bu kitabı yayınlamayın deme cesaretini gösterdi. Ama Taha Bey'den Allah razı olsun. Taha Bey ikide bir uyarıyor beni. Abi çok fazla bana yüklüyorsun, bana övgü de bulunuyorsun, beni mahcup ediyorsun diye. Allah riyadan saklasın. Riya değildir inşallah. Bütün kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum bunu. Allah bu kardeşimizden razı olsun. Anne babasından razı olsun. Onların ellerinden öpüyorum. Bu kardeşimiz İmam Hatip mezunu. Allah'ın kitabını biliyor. Sadece bu dünya değil, ahirette Allah'a hesap vereceğini bildiği için Çin satın alamadı. Yani bu dünyanın bir ahireti olduğunu bildiği için Çin satın alamadı. Baskılara, aracılara da eyvallah etti. Kitap yayınlandı.
İlk 10.000 kitap anında bitti. Bakın. Şimdi ikinci, üçüncü baskı inşallah belki de 50-100 bin satılacak. Bu neyi gösterir? Türkiye'de Mao
Şimdiye kadar mümkün olmadı elhamdülillah. Birçok yerde de anlattım. Kitabın girişinde de belki okuyanlarımız da vardır. Allah'a hamdolsun bir takım tevafuklarla kendimizi 9 Haziran 2025 günü, o Kurban Bayramı'nın 4. günüydü. Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde buluverdik. Tabi buluverdik derken burada bunu çok rahat söylüyorum ama benim şimdiye kadar İslam coğrafyasında yaptığım seyahatlerin en gergini, en böyle böyle insanı yoran, stresli, fiziksel anlamda da, ruhi olarak da, kalbi olarak da seyahat oldu Doğu Türkistan seyahati. Sürekli otel odalarına polislerin baskın yaptığı, zaten her şehrin böyle kameralarla izlendiği, her yerde böyle insanların o cenderenin içinde yaşadıklarını adeta yüzlerinden anladığınız bir seyahat, böyle bir coğrafya tasavvur edin. Hakikaten Gulca'dan itibaren 8 gün içerisinde Gulca'dan Kaşgar'a, oradan Opal, oradan Artuş, Kızılsu bölgesi, oradan Yarkent, Hoten, Urumçi, Turfan, Tuyuk, arada geçtiğimiz ilçeleri falan da saydığımızda 15'e yakın kadim Doğu Türkistan beldesini şahsen ziyaret etme imkanı bulduk. Rabbimizin lütfuyla. Tabii ben